محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله.
Fudayl bin İyad, Abidül Harameyn değerli kardeşler, Kabe'de ve Mescid-i Nebevi'de ibadet etmekle meşhur olan bu zat lakap almış Abidül Harameyn diye. Haremeynin abidi, Mekke'nin ve Medine'nin abidi, Mekke'nin ve Medine'nin gülü. O kadar teheccüd namazı kılıyor. Kabe'nin yanında örtüye sarılarak o kadar gözyaşı döküyor ki dünya alem ona lakap takmış Abidül Harameyn diye. Ve büyük bir alim Fudayl bin İyad. Allah kendisinden razı olsun. Abdullah bin Mübarek Tarsus'ta var ya, Tarsus Mersin, orada Bizans ordularına karşı henüz İslam Anadolu'ya girmemiş belli ki. İslam'ın ilk dönemleri Tarsus'ta Bizans ordusuna karşı cihat ediyor. Bir gün değerli kardeşler Bizans ordusuyla Müslüman ordu karşı karşıya geliyor. Bizans ordusundan bir adam, baba yiğit bir adam çıkıyor. Diyor ki, yok mu benimle savaşacak olan? Malumunuz meydan muharebelerinde ilk önce mübareze yapmak, yani karşılıklı savaşmak adettendir. Herkes en yiğit savaşçısını çıkartır ve savaşırlar. O da bir nevi savaşın sonucunu ifade eder. Eğer o mübarezede birisi yenilirse, o yenildiğine göre en yiğit adam ordu da yenilecektir anlamına geliyor. Galip gelirse galip gelecektir anlamına geliyor. Bir işaret sanki. Adam çıkıyor diyor ki yok mu benimle savaşacak olan? Müslümanlardan birisi çıkıyor, ben savaşırım diyor. Savaşıyor, birkaç hamlede şehit düşüyor. İkinci Müslüman çıkıyor, birkaç hamlede şehit düşüyor. Üçüncü Müslüman çıkıyor, birkaç hamlede şehit düşüyor. O adam atıyla Müslüman ordunun bir başından bir başına fiyakalı bir şekilde hava ata ata gidip geliyor. Yok mu benimle savaşacak olan? Hani cennete gitmek istiyordunuz? Ne oldu size? Ne oldu erkekliğinize? Ne oldu yiğitliğinize? Neredesiniz siz? Çıksanıza. Hiçbir Müslüman çıkamıyor korkusundan. Abdullah bin Mübarek, Allah kendisinden razı olsun, yüzünü örtüyor ve yanındaki arkadaşa diyor ki, lütfen şunu aklında tut. Benim şu kadar şu kadar borcum var. Şu şu kişilere şu kadar da malım var. Eğer ben şehit olursam o mallarımı sat, borçlarımı öde. Vasiyetimdir diyor. Arkadaşı da tamam diyor. Abdullah bin Mübarek ata biniyor, adamın karşısına çıkıyor. Birkaç hamlede adamı deviriyor. Efsane anlatmıyorum değerli kardeşler, haberiniz olsun. Tarihi bir olay anlatıyorum.
Yok mu karşıma çıkacak olan diyor. Bizans ordusundan bir cengaver daha çıkıyor. Birkaç hamlede onu da indiriyor. Yok mu karşı çıkacak olan diyor. Bizans ordusundan bir cengaver daha çıkıyor. Onu da indiriyor. 3 tane Bizans ordusundan adam, cengaver, yiğit öldürüyor. Sonra Bizans ordusunun bir başından bir başına gidip geliyor. Yok mu benimle savaşacak olan? Nerede sizin yiğitliğiniz? Nerede sizin erkekliğiniz? Hiç kimse çıkamıyor değerli kardeşler. Ve Abdullah bin Mübarek atından iniyor arkadaşına diyor ki, eğer beni seviyorsan Allah hakkı için ben ruhumu teslim edene kadar bu olayı kimseye anlatma. İhlas budur biliyor musunuz değerli kardeşler? Samimiyet budur. Aman duysunlar Abdullah bin Mübarek böyle bir şey yapmış. Ne kadar da mübarek bir insanmış. Ne de büyük mücahitmiş. Böyle bir derdi yok. Tek derdi Allah. Tek kastı Allah. Tek hedefi Allah. O yüzden diyor ki kimseye anlatma. Anlatılır da bana gelirse riyaya düşerim, Allah muhafaza, amelim zayi olur. Bu Abdullah bin Mübarek o Fudayl bin İyad'a mektup gönderiyor. Mücahitlerin lideri, cihadın zirvesi, abidlerin lideri, abidlerin zirvesine mektup gönderiyor. Kölesi muhaddis Abdullah bin Mübarek. Diyor ki Allah hakkı için bu yazdığım mektubu Fudayl bin İyad'a sapasağlam teslim et. Tamam diyor. Mektubu yazıyor ve Fudayl bin İyad'a götürüyor. Fudayl bin İyad Mekke'de, Kabe'de örtüye yapışmış, gözyaşı dökerken, ibadet ederken Abdullah bin Mübarek'in kölesi mektubu Fudayl bin İyad'a veriyor. Sakallar burada. Allah onlardan razı olsun. Mektubu okuyor. Sakalları ıslanana kadar ağlıyor Fudayl bin İyad. Diyor ki لَقَدْ نَصَحَنَا Ebu Abdillahi ve sadaka. Ebu Abdullah bize nasihat etti. Ve doğru şeylerden bahsetti. Allah ondan razı olsun. Ne yazıyor biliyor musunuz değerli kardeşler? Mektupta. Diyor ki Abdullah bin Mübarek, Ya abidel harameyn lev ebsartena lealimte enneke bil ibadeti tel'ab men kâne yahdibu khaddehu bidumu'ihi fenuhuruna bidimâina tetekhaddabu rihul abiri lekum ve nahnu abiruna nehcü's senabiki vel gubarul atyabu hâzâ kitâbullahi yantiku beynena leyse'ş-şehîdu bimeyyitin lâ yekzib. Ey Harameynin abidi! Bizi görseydin var ya, ibadetle oynadığını hemen anlar. Düşünsene, sen Mekke'de Medine'de ibadet ederken yanaklarını gözyaşıyla ıslatıyorsun. Biz burada cihat ederken boğazımızı kanla ıslatıyoruz. Kim daha hayırlı? Sizin Mekke'de Medine'de kokunuz misk kokusu. Miski amber. Bizim buradaki kokumuz atların dışkısı, savaş meydanındaki toz toprak.
İşte ortada Allah'ın kitabı aramızda. Şehit ölmez diyor. Allah yalan söylemez. Kur'an yalan söylemez. Ve Allah buyuruyor. Bir Müslümanın burnunda iki duman bir araya gelmez. Cehennem dumanıyla cihat meydanındaki toz toprak dumanı bir araya gelmez. Bunu okuyunca sakalları ıslanana kadar ağlıyor Fudayl bin İyad. Ve bir mektup yazıyor, Abdullah bin Mübarek'e gönderiyor. Biz var ya arkadaşlar, bitmişiz. İflasın eşiğine gelmişiz. Ben öyle zannediyorum ki, kendi nefsimden bahsedeyim. Birisi bana böyle bir mektup gönderse, ben Fudayl bin İyad kadar alim olsam, onun kadar abid olsam, birisi kalkıp bana böyle bir mektup gönderse, ben ona ilmin ve ibadetin faziletiyle ilgili bir sürü hadis yazarım, gönderirim. Derim ki kardeşim haddini bil. Sen kiminle öyle konuşuyorsun? Ben böyle bir abidim, böyle bir alimim. Benim yazdığım şeyi hafif görüyorsun derim. Öyle demiyor. Bir hadis gönderiyor. Tek bir hadis. Buhari ve Müslim'de geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte otururken bir sahabi geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda cihada denk gelecek bir şey bana söyler misin? Allah Resulü buyuruyor ki buna gücünüz yetmez. Diyor ki ey Allah'ın Resulü lütfen söyle. Allah Resulü buyuruyor ki gücünüz yetmez. Diyor ki ey Allah'ın Resulü lütfen söyle. Allah Resulü buyuruyor ki mücahit Allah yolunda cihada gittiği andan evine döndüğü ana kadar ara vermeden oruç tutmaya, hiç ara vermeden namaz kılmaya gücünüz yeter mi?